Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. bin bir soruda A Y T tarih kampımıza devam ediyoruz. Bugün ikinci videodayız ve bugün ben notlarımı tamamlıyorum. Artık P D F olarak son halini veriyorum ve aşağıya linki bırakacağım. Siz oradan temin etmek isterseniz temin edebilirsiniz. Notlar size kitap olarak gelmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Notlar size dijital ürün olarak mail ya da WhatsApp yoluyla ulaşıyor ama isterseniz çıktı alabiliyorsunuz. E, çıktı alırken de istersen renkli alırsın, istersen renksiz alırsın. Onu kafana göre değerlendirirsin ya da not almazsan en azından buradan takip edersin. Şimdi ilk çağ uygarlıkları ile ilgili güzel bilgi sorularımız var. Yine Ö S Y M'nin daha önce sorularında kullandığı bazı bilgiler olacak. Onlara dikkat çekeceğiz. Hemen başlıyorum. on iki levha kanunları hangi medeniyete aittir dersem arkadaşlar Roma medeniyetine aittir. Bu on iki levha kanunları Roma medeniyetindeki sosyal sınıflaşma ve çatışmalarına son vermek amacıyla bu süreçte hazırlanmış. Demek ki sosyal sınıflaşma sonucunda çatışmalar var. Bu çatışmaları engellemek için on iki levha kanunları hangi medeniyette ortaya çıkmış? Roma medeniyeti. Sümer şehir devletlerinin yöneticilerine ne ad veriliyor? Arkadaşlar Sümer şehir devletlerine site deniliyor. Bu sitelerin yöneticilerine ensi ya da patesi deniliyor. Tamam mı? Ensi ya da patesi. Hangisi Sümer medeniyetine ait şehir devletleri arasında yer almaz? Ur, Uruk, Nippur, Efes, Eridu, Kiş, Lagaş bunlar arasında hangisi Sümer medeniyetine ait değildir? Efes. Çünkü Efes arkadaşlar İyon şehir devletidir. Batı Anadolu'da İzmir Efes'i biliyorsunuz. Arkadaşlar sorularda şehir devletleri şeklinde bir kavram gördüğünüz zaman hangi yorumu çıkarmamız lazım? Özellikle T Y T için o bölgede siyasi birlik sağlanamamıştır. Çünkü şehir devletleri varsa ne olacak? Çatışma olacak. Peki başka hangi yorum çıkar? Bu şehir devletleri şeklinde bir yapılanma varsa o devletlerin başkentleri olmuyor. Tamam mı? Mesela Sümerlerin bir başkenti yok ya da İyonların bir başkenti yok. Bunu unutma. Hangi uygarlık çivi yazısını kullanmamıştır? Sümerler, Asurlar, Hititler, Urartular, Fenikeliler. Arkadaşlar Fenikelilerin kendine has bir alfabeleri var zaten. Çivi yazısını kullanmıyorlar. Bu daha önce Ö S Y M'nin sormuş olduğu bir soruydu. Lütfen dikkat. Tarihi devirleri başlatan uygarlık Sümerler olmalı. Çünkü yazıyı bulanlar Sümerler. Milattan önce üç bin iki yüz yılında yazıyı icat ediyorlar ve tarihi devirler başlıyor. Ama Anadolu'da tarihi devirleri başlatan medeniyet sorulursa o zaman Asurlar demeniz lazım. Çünkü Anadolu'ya yazıyı Asurlar getirmişler. Sınırlarının genişlemesiyle ülkelerini satraplıklara ayıran uygarlık Persler olmalı. Çünkü Perslerin arkadaşlar sınırları çok genişliyor. Bir devletin sınırları çok genişlerse devleti yönetmek zorlaşacaktır. Devlet ne yapacak? Yönetimi kolaylaştırmak için eyaletler oluşturacak. Bu eyaletlere de satraplık adını veriyor Persler. Persler bir İran medeniyeti. Buna dikkat. Cevaplarımız burada arkadaşlar. Bakarsınız, hemen devam ettim. İlk çağda İran uygarlıkları hangileri? İlk çağda kurulanlara bakayım. Arkadaşlar Medler ve sonrasında da zaten Persler. Zaten Medlere son verenler kimler olacak? Persler olacak. Hangisi Anadolu uygarlıklarından birisi değildir? Hititler, Asurlar, Urartular, İyonyalılar, Lidyalılar ve Frigyalılar. Arkadaşlar burada nerenin medeniyeti? Mezopotamya'nın. Unutmayın, Mezopotamya'da çok önemli uygarlıklar vardı. Sümerler, Asurlar, Babiller, Elamlar ve e, bir de ne vardı? Sümer, ha, Akatlar vardı. Sümerler, Akatlar, Babiller, Elamlar ve Asurlar. Bunlar Mezopotamya uygarlığı. Başkenti Gordion olan Anadolu uygarlığı arkadaşlar Frigler. Bu Gordion günümüz Polatlı yakınlarında bir antik bölge. E, nereye başkentlik yapmış? Friglere. Yunan uygarlığına ait olan ve savaş tanrısı olarak bilinen tanrı Yunan medeniyetinde Ares. Hatta arkadaşlar bizim Atilla'yı biliyorsunuz, Avrupa Hunlarının en güçlü dönemini yaşatan hükümdar. Atilla'ya da şöyle diyorlar. Savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip hükümdar diyorlar. Kime? Atilla'ya diyorlar bunu. Ares neymiş demek ki? Yunan mitolojisinde savaş tanrısı. Yunan uygarlığına ait olan ve müzik ve sanat tanrısı olarak bilinen Apollon. Bunu duymuşsunuzdur. Friglerde bereket tanrıçası Kibele. Friglerde tarım çok önemseniyor ve bereket tanrıçaları var. Kadın tanrı, o da Kibele. Kartaca kolonisiyle bilinen ilk çağ uygarlığı hangisidir arkadaşlar? Doğu Akdeniz uygarlıkları arasında Fenikeliler değil mi? Kartaca Fenikelilerin neymiş? Kolonisiymiş. Arkadaşlar Roma medeniyetine ait aşağıdaki eserlerden hangisi Türkiye sınırlarında yer almaz? Türkiye'de olmayacak. Yere batan sarnıcı İstanbul'da. Meryem Ana Kilis- Meryem Ana Kilisesi Antakya'da ve birkaç yerde var Anadolu'da. Ama Zeus sunağı çok ilginç. Arkadaşlar Bergama Krallığı'na ait, yani aslında Anadolu'daydı. Ama on dokuzuncu yüzyılda bu Zeus sunağını almışlar, Berlin'e götürmüşler. Dolayısıyla günümüzde Türkiye sınırlarında bulunmayan eser Zeus sunağı Ö S Y M sorusu. Tamam. Aşağıdaki antik kentlerden hangisi hiçbir medeniyete başkentlik yapmamıştır? Ninova, Gordion, Ur, Babil, Tuşba. Arkadaşlar Ninova Asurlara başkentlik yapmış, merkezlik yapmış bir yer. Gordion Friglere başkentlik yapıyor. Günümüzde Polatlı. Babil, Babillerin başkenti. Tuşba da arkadaşlar Urartuların başkenti. Burada Ur bir başkent değil, Ur Sümer şehir devletlerinden bir tanesidir. Ur, Uruk, Lagaş, Kiş bunlar neydi? Bunlar Sümer şehir devletlerinin isimleriydi. Şehir devleti varsa ne yoktu? Başkent yoktu. Günümüz Manisa Salihli civarında kurulan ve başkenti Sart kenti olan uygarlık hangisidir? Manisa diyorsa arkadaşlar Lidyalılar olmalı ve Lidyalılar ne ile biliniyor? Parayı icat etmeleriyle biliniyor. Aynı zamanda Lidyalılarla Persler arasında tarihi bir yol var. Çok önemli bir ticaret yolu. Kral yolu, buna dikkat. üç yüz on üç yılında yayımlanan Milano Fermanı'yla Hristiyanlık inancının serbest bırakıldığı medeniyet Roma medeniyeti. Tamam mı? Romalılar Milano Fermanı'yla milattan sonra üç yüz on üçte Hristiyanlığı ne yapıyorlar? Artık serbest bırakmak zorunda kalıyorlar. Çünkü Hristiyanlık o dönem çok yayılmıştı. Artık önünü alamıyorlardı. İvriz ve Yazılıkaya kabartmaları hangi medeniyete aittir? Arkadaşlar Hititlere aittir. Tanrılarına hesap vermek amacıyla anal yıllıklarını tutan medeniyet Hititler. Hititlerde anal yıllıklarına çok dikkat edin. Çünkü objektif tarih yazıcılığı açısından önemli bir belgedir. Yani Hititler bu yıl içerisinde ne yaşadıklarını, ne yaptıklarını, başlarından ne geçtiğini tanrılarına hesap vermek için yazdıkları için anal yıllıkları doğru belgelerdir. Yani yalan içermeyen güvenilir kaynak olarak tarih araştırmalarında kullanılıyor. Çünkü Tanrı'yı kandırmaya çalışmıyorlar, olanı biteni yazıyorlar. Mısır şehir devletlerine ne ad verilir? Nom. Unutmayın arkadaşlar. Sümer şehir devletlerine site, Mısır şehir devletlerine nom, Yunan ve Dor şehir devletlerine polis adı verilir. Arkadaşlar sorumuz şöyle. Asurlara ait olan ve dünyanın ilk kütüphanesi olan Ninova Kütüphanesi günümüzde hangi ülke sınırlarında inşa edilmiştir? Böyle bir soru hiç sorulmadı. Günümüzde arkadaşlar Irak topraklarında Musul bölgesinde. Kral Darius hangi devlete en güçlü dönemini yaşatan, daha doğrusu Kral Darius döneminde en güçlü dönemini yaşayan uygarlık hangisi diye sordum. E, cevap ne olmalı? Pers. Perslere çok güçlü bir dönem yaşatmış Kral Darius. Büyük İskender'in Asya seferiyle Doğu ve Batı sentezi olarak ortaya çıkan kültür Helenistik kültür. Büyük İskender ne yapıyor arkadaşlar? Makedonya'dan, batı, batıdan yola çıkıyor. Doğuya doğru, değil mi? Uzak doğuya gidiyor. Bu süreçte batı kültürüyle doğu kültürünü ne yapıyor? Kaynaştırıyor. Biz buna ne diyoruz? Helenizm ya da Helenistik kültür diyoruz. Günümüzde Antalya kentinde bulunan Aspendos Tiyatrosu hangi medeniyete aittir? Bu eserlere ve medeniyetlere dikkat etmekte fayda var. Ö S Y M bunları daha önce kullanmış. Roma medeniyeti. Tarihte ilk kez tek tanrılı inanış hangi uygarlıkta görülüyor? İbranilerde görülüyor. İbraniler. Doğu Akdeniz uygarlıkları arasında hangisi bulunmaz? Elamlar, Fenikeliler, İbraniler. Arkadaşlar Doğu Akdeniz'de İbraniler var, Fenikeliler var ama hangisi yok? Elamlar yok. Çünkü Elamlar bir Mezopotamya uygarlığı. Lütfen dikkat. Pankuş Meclisi Anal yıllıkları, Tavananna, Labarna dediğim zaman hangi medeniyet akla gelecek? Arkadaşlar Pankuş, Anal yıllıkları, Tavananna, Labarna bunlar Hititleri getirecek akla. Hatta Hititlerde krallara Labarna, kraliçelere Tavananna deniliyor. Hititlerin tuttukları yıllıklar, anal yıllıkları Hitit Meclisi de Pankuş Meclisi olarak geçiyor. O zaman buraya ne yazmam lazım? Hititler yazmam lazım. Cevapları gördünüz, devam ettim. Sümer şehir devletlerine ne ad veriliyor? Arkadaşlar site hatırlatıyorum. Mısır şehir devletlerine Nom deniliyordu. Yunan şehir devletlerine polis deniliyordu. Paraları inceleyen bilim dalı hemen nümizmatik. Sonuçta para değil mi? Nümizmatik, bankamatik, nümizmatik. Kayseri'nin antik dönemdeki isminin Mazaka olduğunu hangi yardımcı bilim dalından faydalanarak öğreniriz? Arkadaşlar yer adlarını inceleyen bilim dalı onomastik. Neymiş? Yer adlarını inceliyormuş. Antik kentlerin daha önce isimleri neymiş? Biz bunu onomastik bilimi sayesinde öğreniyoruz. Hangisi hem tarih öncesi hem de tarihi devirlerin aydınlatılmasında kullanılamaz demişim. Arkadaşlar burada, burada yazıyı kullanan, yazıyı inceleyen bilim dalı tarih öncesi dönemde bana fayda sağlamaz. Doğru mu? Bakıyorum paleografya. Paleografya eski yazıları inceleyen bilim dalı. Ben tarihi devirleri incelerken paleografyadan faydalanırım ama tarih öncesi dönemde yazı olmadığı için paleografya benim işime yaramaz. Ama kimya, coğrafya, antropoloji, arkeoloji bunlar eski dönemleri, yazıdan önceki dönemleri araştırmamda kullanabileceğim bilim dalları. Tamam mı? Mesela antropoloji ırk bilimiydi. Arkeoloji kazı bilimiydi. Yazıya ihtiyaç yok. Güneş tanrısı Amon-Ra hangi uygarlığa aittir? Bunu bildiğinizi düşünüyorum. Mısır medeniyetine ait. Thales, Pisagor, Hipokrat arkadaşlar bunlar İyon şehir devletlerinde, İyonlarda ortaya çıkmış isimler. Kast sistemiyle özdeşleşmiş olan medeniyet Hint medeniyeti, müthiş sert bir şekilde sosyal bir sınıflaşmanın yaşandığı yerdi Hindistan coğrafyası ve bu Hindistan arkadaşlar ilerleyen süreçte Türkler İslam'ı benimsedikten sonra özellikle Gazneliler döneminde birçok sefer yapılacak ve Gazneli Mahmut Hindistan'daki bu kast sistemini ne yapacak? Eritecek. Şimdiden duymuş olun. Peki. Arkadaşlar ilk çağın tüccar kavimleri arasında hangisi bulunmaz? Bakın Milli Eğitim Bakanlığı ders kitaplarında bunun üzerinde özellikle durmuş, tamam mı? Milli Eğitim Bakanlığı ne diyor? İlk çağda tüccar kavimler, ticaretle ön plana çıkan kavimler Soğudlar, Fenikeliler, Asurlar, Lidyalılar. Burada İyonyalılar ilk çağın tüccar kavmi olarak geçmiyor. O zaman bu dördüne dikkat. Soğutlar, Fenikeliler, Asurlar, Lidyalılar. Lütfen dikkat. Peki Ege göçleri olarak da bilinen deniz kavimleri hareketi sonucunda Anadolu'da varlığı son bulan medeniyet hangisi? Güzel bir soru arkadaşlar. Ege göçleri yaşanınca Anadolu'ya dikkat edin. Anadolu'da o, o dönem merkeziyetçi bir devlet vardı. O da Hitit İmparatorluğu ve Hititler Ege göçleri sonucunda Anadolu'daki varlığını ne yaptı? Kaybetti. Otoritesi kayboldu ve ortadan kalktı. Eşek kulaklı Midas hangi uygarlığa krallık yapmıştır? Arkadaşlar Friglerde. Eşek kulaklı Midas Friglerin efsanevi mitolojik kralı. Aşağıdaki medeniyetlerden hangisi kolonizasyon faaliyetlerinde bulunmamıştır? Fenikeliler bulundu. Mesela en güzel Kartaca kolonileri var değil mi? Asurlar Anadolu'da bulundu. Kayseri'de ne yaptılar? Kültepe, Kaniş dediğimiz ticaret kolonisini kurdular. Yunanlar bulundular, İyonlar bulundular ama Frigler oturdular İç Anadolu'da ne yaptılar? Tarım yaptılar. Saban kıranı, öküze zarar vereni, tarımla ilgili herhangi bir suç işleyeni çok sert bir şekilde cezalandırdılar. Çünkü Friglerin temel geçim kaynağı nedir? Tarımdır. Kolonizasyon faaliyetleri Friglerde yok. Markiz, kont, dük, şövalye gibi kavramlar Orta Çağ Avrupa'sında hangi sistemle ilişkilidir? Feodalite ya da diğer bir ismiyle derebeylik. Bin tanrılı il olarak da bilinen uygarlığımız Hititler. Çok tanrılı inanıştalar. Zaten ilk çağ uygarlıkları çok tanrılı inanışta. Kara koloniciliğinde gelişen ve Anadolu'da Kayseri Kültepe'de, Yozgat Alişar'da, Çorum Boğazköy'de ticaret kolonileri kuran uygarlık unutmayacaksınız. Asurlar çok önemli çünkü bu kolonilerine ne yaptılar? Kil tablet getirdiler ticaret yaparken ve Anadolu'da yazılı devirleri başlattılar. O yüzden biz ne diyoruz? Anadolu'da yazılı devirleri başlatan, yani tarihi devirleri başlatan medeniyet Asurlar diyoruz. Buna çok dikkat. Arkadaşlar bu video bu kadar. İşinize yaradıysa, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalımızın büyümesini istiyorum artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.